Merhaba, hamama gelmiştik.
Ee yani ne oldu?
Yani gelmiştik derken yani gireceğiz.
Yani.
Ee yani gir.
Bu arkadaş da... Tamam abi, biz kendimiz geçiyoruz.
Biz gidiyoruz.
Lan hamam talimatlarını okusaydınız bari. Ben yardımcı olayım. Numaranız kaçtı?
Yaz sıfır beş yüz elli iki.
O değil o değil, bileğindeki.
He. beş yüz kırk iki.
Lan o değil, o buranın. on beş.
on beşi başka bir müşteriye verdim ben. Seninki elli bir olmasın.
Ha tamam. elli birmiş.
Çattık ya, bunlarla işimiz var. Neyse.
Pardon. Bir peştemal daha alabilir miyim? Bu yetişmiyor da ek yapacağım.
Sana bu da olmaz. Bizim damda çarşaf var. Onu getireyim ben sana.
Hocam bakar mısın?
Buyur kardeşim.
Hocam tuz odası dedin de burayı yaladım ben, tuz tadı gelmiyor.
Kardeşim saçma sapan orayı burayı yalayıp durma. O dekor dekor. Tuz yerde.
Doğru diyor lan. Tuz yerde. Ben yaladım.
Lan oraya ben ayağımı sürdüm. Sen niye yalıyorsun? Püh, hadi gidelim. Abi bu ne?
Oğlum o senin arkadaşın ya lan.
Vallahi teessüf ederim. Bu yaptığın hiç hoş değil.
Ya onu demiyorum, şunu soruyorum.
He.
İleyen. Neye benziyor jacuzzi?
Abi şey soracağım.
Koşur koşur ediyor.
Çorapla girebiliyoruz mu?
Ulan ayağında çorap yok. Ne çorabından bahsediyorsun sen?
Ya yok, gireceğimden değil de meraktan sordum. Ulan görmüyor musun? Havuza atlamak yasak. Peştemalle atlamak yasak. Bütün yasakları çiğniyorsun. Hele senin girmen tamamen yasak. Gel başka etkinliğe gidelim.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Yıkanıyoruz.
Lan kuralları okumadınız mı? Birbirinize su atmak yasak.
Okumadık. Bilseydik okurduk ya.
Yürüyün benimle müdüriyete lan.
Lan geç.
Geç şöyle.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Geç patronun karşısına.
Zamanı geldiğinde zamansız olduğunu anlayacaksınız.
Geç tek geç.
Bunlar kim lan?
Saunacı İzzet elli bir hesabı. Biz severek takip ediyoruz sizi.
Vallahi hayranınız abi ya.
Sırnaşmayın lan. Ne yaptı bunlar?
Hamamda birbirlerine su atıyorlardı.
Ulan siz hamam kültürünü bilmiyor musunuz lan?
Ben biliyorum. Hamama giren terler değil miydi?
Yok. Çıplak hamam da şaka olmazdı. Devamını da söylerim de çor çocuk izliyor.
Ya ne sanki birbirimize su attıysak sanki şey mi?
Kes lan kes. Hamam kültüründe öyle şeyler olmaz. Vay teşekkürler. Eyvallah sağ olasınız. Teşekkürler hediyeniz için.
Hiç göründüğü gibi değil ya. Normalde şeker gibi bir adam.
Ee, hamamında su şakası yapmayacaktım.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Bunları bizim aşağı depoya indirin. Islak havluya bir güzel dövsünler bunları.
Tamam.
Dur yapma ya. Emmi.
Ya.
Bir hamam şaka. Bunu ben sağda solda nasıl anlatırım hamama gittim dayak yedim diye ya. Başka bir yolu yok mu?
Çok teşekkürler arkadaşlar. Ulan.